iki bin yirmi beşte dünyayı dokuz kez dolaştık. Tabii ki iki bin yirmi altıda neden on olmasın? Daha çok dolaşmamız lazım, daha etkili faaliyetlerde bulunmamız lazım ve daha bir yandan kilometremizi arttırmamız lazım. Hem oraya gittiğimiz vakit gücümüzü arttırmamız lazım. Onun için biz iki bin yirmi altı dış ilişkiler ve heyetler olarak özellikle sektörel buluşmaları ön plana çıkartacağız. Bir ülkeye gittiğimiz vakit evet bir ülke bizim için pazar ama o ülkenin dinamiklerini bizim iş dünyamızla buluşturup üçüncü ülkeleri de pazar olarak görecek stratejileri bizim geliştirmemiz gerekiyor. Ve, e, özellikle erkenden açıklamamızın sebebi de şu, tabii ki bunu daha önce açıklıyorduk ama bu şekilde daha fazla açıklamamızın sebebi şimdiden firmalarımız oralarda hazırlansınlar. Şimdiden o pazarları araştıracağız. İkincisi de hem özellikle yurt dışı heyetlerimizde, sektörel, e, heyetlerimiz de oluyor. Bu genel ticaret heyetlerimiz de oluyor. Bunun yanında da birbirine yakın sektörler, birbirlerine daha çok katma değer katacak, birbirine güç katacak sektörleri bir araya getirip daha etkili sektör buluşmalarını planladık ve bu da iki bin yirmi altıda en önemli, e, Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin bir özellikle ihracatı geliştirme ile ilgili önemli bir etkinliği olacak. Bir ayakkabının a-, alıcısıyla bir hazır giyimin alıcısı, bir tekstilin alıcısı benzerdir. Hatta bir mücevherin müşterisi benzerdir bazen. Bir moda sektörü çünkü. Dolayısıyla bu tip sektörleri bir araya getirip oluşturacağız. Diyelim ki bir inşaat düşündüğümüz vakit o inşaatı oluşturan bütün metaller. Bir ev dekorasyonu düşündüğümüz vakit evin içinde olan her şey, iç mimari ilgilendiren her şeyi bir arada götürmemiz lazım. Yani ev, ev tekstili de önemli, işte vitrifiye malzemeleri de önemli, özellikle avize de önemli, mobilya da önemli, hatta beyaz eşya da önemli. Dolayısıyla bir, birbirine yakın sektörleri bir araya getirip önemli bir ticaret buluşması haline getireceğiz. Aynı zamanda bunların trendleri, bunların iki ülke arasındaki ticaret bağlı. Sadece gidip biz size mal satmaya geldik değil, hep beraber mal satalım anlayışı geliştirelim. Hep beraber, beraber gel beraber ticaret yapalım anlayışını geliştireceğimiz bir dönem olacak. Yoksa bildiğimiz gibi her ülke korumacı önlemleri alıyor. Her ülke kendisi üretmek istiyor. Bu da gayet kabul edilebilir bir şey. Ama beraber proje geliştirdiğimiz vakit, beraber bir sektör buluşmasına döndürdüğümüz vakit sağlıklı, mutlu, inşallah bütün ihracat dünyasına, bütün toplumumuza, bütün Türkiye'ye, bütün insanlığa sağlıklı, mutlu bir yeni yıl dileklerimizi de bu vesileyle iletelim.